Hizmet İş Sendikası arasında mutabakata vardığımız toplu iş sözleşmesinin imza töreni vesilesiyle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Ben evvela başta değerli Genel Başkanımız Mahmut Bey olmak üzere şehrimize gelen kıymetli yöneticilerine de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bir süredir yetkili kişilerimiz, çalışanlarımız ve yetkili sendikamız arasında yapılan müzakereler neticesinde elhamdülillah bir sözlü mutabakata varmış idik. Şimdi bu sözlü mutabakatı inşallah beraberce imza altına alarak resmen de sözleşme sürecini şimdilik tamamlamış olacağız. Bizim sözleşme kapsamında 6 şirketimizde toplam 2381 çalışanımız var bu sözleşmeden etkilenecek olan. Sözleşme süremiz 18 ay, yani Temmuz dönemi 2024 sonuna kadar, yani bu Temmuz döneminden başlayıp 2024 yılı aralığın sonuna kadar bu sözleşme kapsamında inşallah hareket etmiş olacağız. Ve sözleşme hükümleri gereği 6 ayda bir yeniden arkadaşlarımızla bir araya geleceğiz. Yeniden belediyemizin imkanları, işçimizin beklentileri değerlendirilecek ve 6 ayda bir inşallah bu sözleşmeyi bir anlamda revize etmiş olacağız. Biliyorsunuz sözleşmenin geçerli olduğu tarihteki enflasyon oranı %38 civarında çıkmıştı geçen yazdan bu yaza olmak şeklinde. Ancak ekonomik imkanlarımızı, belediyemizin olanaklarını maksimum zorlamak suretiyle biz enflasyonun epey üzerinde bir zam yapmaya karar verdik işçilerimize. Elbette ekonomik şartları biliyoruz. Geçim şartlarını da biliyoruz. Toplumun içerisindeyiz. Biz de onlardan etkileniyoruz. Dolayısıyla enflasyonun üzerinde bir refah payı olarak bu sözleşmede Temmuz ayı içerisinde itibaren %61 oranında tüm şirketlerimizdeki personelimize ücret artışı yapmaya karar verdik. Bunda mutabakata vardık. Bu enflasyonun yaklaşık %23 civarında, 22,5, %23 civarında üzerinde bir refah payı anlamına geliyor.
Az önce de ifade ettim. İnşallah Aralık ayı sonunda yeniden bir araya geleceğiz. Ortaya çıkacak Türkiye'nin genel ekonomik durumuna göre, belediyemizin yine ekonomik imkanlarına göre şu ana kadar yaptığımız gibi, 4-4,5 yıldır yaptığımız gibi yine bütün gücümüzle çalışanımızın, işçimizin yanında olacak şekilde bir hareket tarzıyla inşallah Ocak ayında yeniden bu yevmiyeleri ve toplam ücretleri değerlendirmiş olacağız. Bu manada yaklaşık en düşük işçimizin ücreti 17.500-18.000 civarına çıkmış oluyor. Tabii sorumluluk vesaire gibi hususlarla ve diğer yardımlarla bu biraz daha ortalaması yükselmiş oluyor. Elbette benim gönlüm her zaman biliyorsunuz işçiden yana. Çalışanımızın mutlu olması demek bizim buradaki hizmetlerimizin daha kaliteli, daha hızlıca ve daha verimli bir şekilde yerine getirilmesi demek. Çalışanlarımızın yüzünün gülmesi elbette ki işlere, hizmetlere çok olumlu yansıyor. Bu çerçeveden bakıyoruz ama bir diğer taraftan da tabii ekonomik anlamda şu anda biz de Büyükşehir Belediyesi olarak arzu ettiğimiz ferahlıkta değiliz. İnşallah aklımızdaki projeleri bu önümüzdeki birkaç ay içerisinde hayata geçirdiğimizde bir miktar daha yıl sonuna doğru rahatlamış olacağız. O zaman daha da işçilerimize inşallah imkanlarımız arttıkça işçilerimizin de bu imkanlardan daha fazla faydalanmasına olanak sağlayacağız. Biz neticede iki taraf değiliz. Esasında bir bütün aileyiz. Tıpkı bir normal aile gibi aile bütçesi var. Bu bütçeyi işte mümkün olduğunca herkese en optimal ölçekte dağıtmaya çalışıyoruz. Geldiğimiz noktada az önce ifade ettiğim gibi yevmiyelerde artış yaparak, yevmiyeleri eşitlemek suretiyle, bunların üzerine başka bazı sosyal imkanlar vermek suretiyle inşallah 1 Temmuz 2023, 31.12.2024 tarihleri arasındaki bu sözleşmeyi beraberce inşallah şimdi imzalamış olacağız.
Gayretine, çabasına gerçekten inanıyorum. Ancak ortada da bir gerçek var. Güneş çarığı çarık da ayağı sıkıyor Sayın Başkanım. Maalesef bu ekonomik sıkıntılar arkadaşlarımızı daha fazla ücret almaya, onların şartlarının daha da iyileştirmesi konusunda da talepleri de oluyor. Bu talepleri de saygı gösteriyorum. Geçen televizyon programında da söyledim. İşçiler de haklı. Hocanın hikayesi yani işte herhangi bir sorun olduğu zaman sen de haklısın, sen de haklısın, herkes haklı. Belediyemizin zorlukları var. Ben Sayın Bakanlarla yaptığımız görüşmelerde Şehircilik Bakanımız başta olmak üzere mutlaka yerel yönetimlere destek verilmesini, yeni imkanlar sağlanmasını, yeni kaynaklar verilmesi konusundaki çabamızı devam ettiriyoruz. Bu Trabzon'da bunun içerisinde tabii ki. Ve biz Ocak ayında dedi ya Sayın Başkanımız, Ya bu enflasyon böyle giderse Allah korusun Temmuz ayında %10'a çıktı. Herhalde biz Ekim ayında size geleceğiz Sayın Başkanım. Ocağı beklemeden. Gerçekten zor durum. Arkadaşlarımızın yaşadıkları ekonomik sıkıntı, bu şehre olan bağlılıkları, sadakatları, bu şehre olan sorumluluklarını yerine getirmekten asla imtina etmiyorlar. Yine sokaklarımızda çöplerimizi alıyoruz, su hizmetlerini yapıyoruz, park bahçe hizmetlerini, mezarlık hizmetlerinden bütün hizmetlerde bir aksama yok. Arkadaşlar canla başla çalışıyorlar. Onun için Allah sizlerden razı olsun. Pandemi dönemini beraber yaşadık Sayın Başkanım. Pandemide sağlık işçileri, sağlık çalışanları, sosyal hizmet çalışanları ve belediye çalışanları kamunun diğer alanlarına göre bizzat işlerinin başındaydı. Pek çok kamu kurumu ve kamuda çalışanlar evden çalıştılar. İşlerine gelmediler. Ama bizim arkadaşlarımız iki tane maske takarak otobüste, iki tane maske takarak arıza gidermeye, çöp almaya devam ettiler. Onun için bu arkadaşlarımız, bu kardeşlerimiz ne kadar teşekkür etsek azdır. Sizden Allah razı olsun, bu hizmetleri aksatmadınız. Bugün de bu hizmetlerin karşılığı olmasa da belediyemizin imkanlarının zorlanarak belli bir aşamaya gelmiş toplu iş sözleşmesini imzalıyoruz. Elbette ki sorunları çözmeye yetmiyor. Ama demin ifade ettiğim binlerce insanın önümüzdeki yüksek enflasyona bağlı olarak yeni sorunlarla karşılaşacağını biliyoruz. 16 milyon çalışanımız var, işçi. Bunların sadece 2 milyonu sendikalı ve bunların yalnızca 1 milyonu kamuda çalışıyor. Diğer 1 milyon özel sektör, geri kalan 13 milyon, 14 milyon da sendikasız, asgari ücret ve ona yakın çalışıyorlar. Dolayısıyla Türkiye maalesef böyle bir tablo içerisindeyiz. Biz bu tablonun kalıcı olmadığını düşünüyorum. Bu tabloyu mutlaka değiştireceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın kararlılığıyla ve bugüne kadar yaşadığımız krizleri ortadan kaldıran yaklaşımıyla, yeni kabinesiyle bu sorunların kısa zamanda çözüleceği hususunda umutlarımızı kaybetmeyelim. Aksi halde ağıt yakarak, sorunları daha da gerçekten içinden çıkılmaz hale getirerek sorunları çözemiyoruz. Dünyanın yaşadığı bir kriz var. Bu kriz Türkiye'yi de etkiliyor ve biz daha ağır yaşıyoruz. Ama bu krizleri ortadan kaldırma konusunda da beraber çalışacağız, beraber mücadele edeceğiz. İşçisiyle, işvereniyle, belediyesiyle, kamu görevlisiyle, hasılı bütünüyle millet olarak bu birlikteliği sağlayacağız.
Bismillahirrahmanirrahim.